Merhaba arkadaşlar. Video efekt çalışmalarında çokça kullanılan yeşil ekran uygulamasını işleyeceğiz. Elimizde bir adet yeşil ekranda çekilmiş videomuz olacak ve arka plana yerleştireceğimiz bir resim ya da bir video olması gerekiyor. Şimdi video ya da resmin hiçbir önemi yok yapacağımız çalışmalarda, çünkü zaten işlemler aynı. Çalışmamıza hemen bir sekans açarak başlıyoruz. Sekansler videomuzun çerçevesini belirliyordu. Buradan H D V'nin hemen altında H D V bin seksen p otuz olanı seçiyoruz ve OK'ye tıkladık. Sekansimiz açıldıktan sonra aşağıda açılan bölüme arka plana yerleştireceğimiz resim ya da videoyu hemen sürükleyip bırakıyoruz. V birin hemen karşısına resim yerleştiriliyor ve yeşil ekran videomuzda getirip buraya yerleştiriyor. Şimdi dikkat ettiyseniz videomun uzunluğu ile resmimin görüntülenme süresi farklı. Bunun için yapmam gereken şey resmimi bu şekilde sürükleyip süresini uzatıyorum. Ve hemen ardından Effects bölümüne geliyorum. Yeşil ekran uygulamasında kullanacağımız key'i buradan arayıp bulacağız. Burada birçok key var aslında bu yeşil ekranda kullanılan ama bizim kullanacağımız ve en etkilisi olduğunu düşündüğüm Ultra Key. Aramalarda Keying'in hemen altında Ultra Key yazan anahtarımı aldım ve videomun üstüne bıraktım. Şu anda etkisi görünmüyor çünkü Effects Control kısmına gelip o efektin ayarlarını değiştirmem gerekiyor. Öncelikle yapmam gereken şey Key Color kısmından şu anda siyah renk seçili. Bunu şuradaki simgeye tıklıyorum ve dikkat ettiyseniz ben nereye gidersem o rengi seçiyor. Yapmam gereken yeşil rengi buna seçtirmek ve şu anda tamamen yeşil rengi sildi otomatik olarak. Ama bununla da yetinmeyeceğiz çünkü çalışmalarımızda bazen olabiliyor. Gölgeler ya da başka sorunlar olabiliyor. Bunları da temizlemek için yapmamız gereken Output kısmından Composite yazan yeri Alpha Channel olarak değişti. Alpha Channel'ı seçtikten sonra gördüğünüz gibi beyaz gölgelerin olduğunu görüyorsunuz. Aslında bunlar sorun çünkü videomuz oynarken burada bazı gölgelenmeler oluşacaktır ve karakterimin bembeyaz olması aslında benim için iyi bir şey ama buradaki beyaz gölgeleri istemiyoruz. Bunun için yapmam gereken şey de hemen Matte Generation kısmına geliyorum ve buradaki Shadow gölgeler kısmını olabildiğince sıfırlıyorum. Yap, sizin çalışmanızda ayarı buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ama sıfır olduğunda tamamen gölgeler kaybolacaktır. Şimdi tekrar Alpha Channel'ı Composite'e çeviriyorum. Ve denemek için hemen bir videomu oynatacağım. Benim videomda herhangi bir ses olmadığı için şu anda ses gelmeyecektir. Ama önemli olan benim için burada gölgelerin kaybolmuş olması. Evet arkadaşlar, yeşil ekran uygulaması temelde bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.